Mehmet Sökmen T V Video Post Prodüksiyon belgesel çekimleri esnasında doğada yürüyüş, gezi ve gözlem etkinliği de yapılmaktadır. Genelde dört kişilik ekip ile yürüyüş yaparak doğanın tüm güzelliklerinden yararlanıyoruz. Bize katılanlar sadece kendi araçları ile gelir ve eşlik eder. Çekimlerimiz doğa okulu ortamında yapılmakta, katılım sınırlı ve ücretsizdir. Çekim ve yürüyüş sonunda semaverde çay içme, ekmek arası sucuk keyfi bir başka oluyor. Farklı zamanlarda yüksek rakımlarda, sulak sahalarda, çam ve çınarların renkli gölgesinde, çavlan ve şelalelerin gümbürtüsünde, kuş ötüşleri ve kurbağa vıraklamaları eşliğinde doğada kahvaltının güzelliğine doyum olmaz. Çekimlerimizi izlemek için bize katılanlar hem çekim tekniklerini öğreniyor hem de doya doya koşmadan doğanın iyileştirici havasını içine çekme ayrıcalığına sahip oluyor. Bize eşlik edenler aynı zamanda Doğa okulunun birer öğrencisi oluyorlar. Memnun ve mutluluktan uçuyorlar. Doğa anının muhteşem güzelliklerini yaşayan katılımcılar, Doğa okulunun öğrencileri olurken aynı zamanda birer gözlemcidir. Gördüğü her böceği, kuşu, uçanı ve kaçanı kameranın peşinden bunu da bunu da çek diye seslenir. Çekimlere yaptığı her katkı ile muhteşem bir keyif alır ve emeğinin olduğunun farkına varır.
Beni ağlatırsan yoluna ağlat, yoluna ağlat. Beni negah yerine ağlatma yar yar, ağlatma Yar yar, beni çağlatırsan deryanda çağlat, deryanda çağlat. Kuru çaylarında çağlatma yar yar, çağlatma yar yar. Beni çağlatırsan deryanda çağlat, deryanda çağlat. Kuru çaylarında çağlatma yar yar, çağlatma yar yar.
Bizimle birlikte doğa okuluna gelenler bolca fotoğraf çekerler. Mevsime göre çiçekleri, anemonları ve böcekleri görür ve incelerler. Bize her yaştan ve her meslekten katılım olur. Doğanın nice sürprizlerine tanık olarak çok keyifli anlar yaşama şansını yakalarlar. Doğa ananın destansı yeşilinin bin bir tonundaki sularını, ormanlarını ve kanyonlarını keyifle gezer ve seyre dalarlar.
Giriftar eyledim beni bu derde, beni bu derde. Bu senede bu aylarda bu derde, ey can bu derde. Yüz bin derman versen almam bu derde, almam bu derde. Yaramı ellere
Yiyorum işte.
Ver güzel karnını doyur arkadaşımın.
bağla.
Doyur. Doyur.
Ama bayan şeymiş, rahatsızmış.
Çünkü böbreklerine, böbrek, böbreklerine yiyorum işte.
Yardımcı olalım diye.
Şekerden şeyden şeyli.
Al hadi.
Hı. Şertesi senden bereketi Allah'tan. Ye. Çetin değil bak, görüyor musun?
Hmm.
Çetin ceviz çıkmaz. Hı. Afiyetle ye.
Tamam.
Hakkını helal et.
Sen de hakkını helal et.
Benden yanına helal olsun. Oradan. Oradan ye.
Olmaz olmaz öyle.
Hayır, sahibi yok. Öldü, yesinler diyor çocukları. Giderken orada ye. Baskınla tut benim kardeş.
Hı.
Hay Allah.
Çekim gezilerimizde Doğa okulunda doğaya saygı ve koruma eğitimi en üst düzeyde bilimsel olarak verilmektedir. Tamamıyla biyosfer, ekolojik, ekosistemler, jeolojik, morfolojik ve diğer birçok tamamlayıcı branşlarda doğada inceleme ve keşifler yapılmaktadır. Bunun dışında çekim sahalarında, yerleşkelerde, köy yaşamının sosyal ve beşeri coğrafyası, yerel şivelerde doğal konuşmaları dinler ve kayda alırız.
Alışık insan.
Evet, bugün yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi. Yeni Doğa grubumuzla birlikte şöyle güzelliklere doğru keşfe çıktık. Bu arada lavanta bahçelerine geldik. Oradan da Dinar'ı geçip çok güzel Çivril, Denizli'nin ilçesi. Ve Çivril'de bizim tabii ta doksan altıdan beri aynı apartmanda aile dostu arkadaşlarımızın yazlık evleri var. Daha önce de gelmiştik. Tabii bu yakınlara gelince şelalelere, resimlerimizi görünce sonra bize sitem etmesinler diye onları da ziyarete geldik. Şu anda Çivril'de onlarla birlikteyiz.
Çay içiyoruz.
Hoş geldiniz evimize, hepiniz de sefalar verdiniz.
<laughs> Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz biz de.
Çok memnun olduk, mutlu olduk.
Evet, Ayşe Hanım'ın, Tuncer Bey'in çok güzel masası, doğal ürünleri masamızda. Şimdi çayımızla birlikte güzelce yiyip Uşak'a doğru yola koyulacağız. Tarımsal seraları gezer, doğal ve ekolojik alışveriş yaparız. En doğal ve sulu portakal bahçeleri ziyaret ederek herkes ihtiyacı olan portakalı birinci elden üreticiden satın alma olanağı bulur. Mistik tanrıçalar her zaman tüm katılanları kıskanır durur.
Mehmet Sökmen T V, tüm Antalya'nın dahil olduğu Türkiye doğasını rehberlik ölçeğinde tanır ve bilir. Yerel rehberden en iyi şekilde yararlanır. Yerel rehberi de çekimlere dahil ederek anıtlaştırır ve ölümsüz kılar. Haklarını en iyi şekilde gözetir ve korur. Çekim gezilerimiz tüm etkinliklerinde gezmek, gezdirmek, yürümek, yürütmek ve iyi hoş vakit geçirmek, hayattan lezzet almanın eğitimi farkında olmadan alınır ve dahası var. Biz profesyonel de olsak Doğa Ana'nın bağrında amatörlük ve gönüllülüğümüz var. Diğer alanlara göre biraz daha farklı olmasına rağmen var olan canlı bir öğe üzerinde çalışmak yeni bir şey üretmekten daha zor olsa da bize eşlik edenleri yormadan ve doğayı sindire sindire seyrettirmek bizim için muhteşem keyiftir. Doğada gezme işini amatör olarak yapmanın özgürlüğü daha bir başkadır. İnsana hareket etme özgürlüğü sağlar. Para kazanmak kaygısını bir yana bıraktığımızda yaptığımız iş başka bir güzel anlam kazanır. Doğada amatör olmamız acemilik anlamına gelmez ya da içine eklenemez. Doğa koşullarını çok iyi bilmek, doğayı çok iyi tanımak gerekir. En ufak bir hata geri dönüşü olmayan zararlara yol açabilir. İşte biz hata yapmamak için sürekli keşif ve çekim yapıyoruz. Biz tüm canlı yaşam ve insanlık için sadece tahrip edilen doğaya farkındalık kazandırmak için doğanın cennetlerine gönüllü olarak doğaya gönül vermiş insanlarla birlikte gidiyor, en zor şartlarda bile keyif alıyor ve belgeseller çekiyoruz.
Çekim gezilerimize katılanlar bazen doğa zorlukları karşısında şikayet etse de sonunda memnun kalırlar. Bundan sonra ağaçlara daha farklı bakacağım diyorlar. Çekim amaçlarımız için güzel bir ödül ve başarı hanesidir. Yaptığımız işten tek beklentimiz daha çok insana ulaşmak, insanlarda doğa ve orman konusunda koruma yönünde farkındalık yaratmak. Doğa okulunda yaptığımız doğa çekim etkinliklerinde her şey kendiliğinden gelişiyor. Yapılacak her işi bize eşlik edenler kendiliğinden paylaşıyor. Herkes kendiliğinden bir sorumluluk alıyor. Yeri geliyor katılımcılar kamp ateşi için odun topluyor. Çadırlı isek sabah uyanıp çayı demliyor. Mangalın başında ateşi yelliyor. Atlanacak derelerde arkadakilere el veriyor.
Ala gözlü nazlı dilber koma beni el yerine. Ala gözlü nazlı dilber koma beni el yerine. Altın kemerin olayım dola beni el yerine. Altın kemerin olayım dola beni el yerine.
İnsanlar yapılan çekim etkinliklerimize katıldıkları zaman kendini onun bir parçası gibi hissediyor. Doğada her şeyin paylaşıldığı, bireyselliğe yer olmadığının eğitimini alıyor. İşte Mehmet Sökmen T V belgesellerini seyreden her insan doğa hakkında fazlasıyla bilgilendiriliyor. Ortak doğa koruma amacına ulaşılmış oluyor. Niye bu işe gönüllü oluyoruz? Çünkü biz de doğayı özlüyoruz, apartmanların arasında bunalıyoruz, hareketsizlikten kaslarımız eriyor ve canlı canlı ölüyoruz. Tek başına kendimizi ormanlara vurmanın bir faydası olmadığını da biliyoruz. Biz de hem birikimimizi paylaşmayı hem de yeni insanlarla yeni bir şeyler paylaşmayı sevdiğimiz için bu işe gönüllüyüz. Bugün otuz Haziran iki bin yirmi Uşak gezisini devam ederken Salihli Kula yolu üzerindeki peri bacalarına geldik. Tabii peri bacaları burada yeni oluşumlar gösteriyor ama harika. Bittiğinde herhalde oluşumlar tamamlandığında daha farklı şekiller ortaya çıkacak. Kapadokya'ya bir rakip çıkıyor.
Gecine, as beni zülfün ucuna, sallanayım tel yerine.
Teyzeciğim, biz şimdi Türkiye'nin doğal güzelliklerini, tarihi güzelliklerini, kalıntıları geziyoruz. Yolumuz bu tarafa geçerken tarihi Kula evlerinin çok güzel olduğunu söylediler.
Evet.
Siz de herhalde bu mahallede oturuyorsunuz. İsminiz?
Evim gel bak.
Ha, burası.
Pencereleri var.
Evet, çok güzel.
Kiradayım yavrum.
Kirada mısın?
Evet.
Senin değil mi?
Ha, kendi evim değil.
Sen nerelisin?
Ben e, Kulalıyım da e, Esenyazı'nın kulası, şey, Kula'nın Esenyası vardı.
Ha, köyü, evet, köyündensiniz.
Vardır, köyündeniz biz. Evet.
Ha, burada kirada oturuyorsun, evet.
Kiradayım, ne yapacağım?
Olsun, ne yapalım, hayat.
Evet.
Bazılarının kendi evi, bazılarının kirada, bu şekilde.
Doğru söylüyorum.
Ama evinizin olduğu yer çok güzel. Bak hemen arkası park, tertemiz, oksijenli.
İyi, güzel, güzel.
Evet, çok güzel. Siz de evde oturuncaya kadar bak çıkmışsınız. Sizinle karşılaştık.
Tabii, tabii. Evet.
Evet.
Abdest aldım ben de evden de okundu buraya gelin.
Evet. Ha, evet, şimdi
Burada kılıverin şeyde.
namazını çimenlerin üzerinde yumuşacık değil mi?
Çimenlerin üstünde. Otur.
Ne güzel, temiz havada olsun.
<laughs>
Bak piril piril de esiyor. Hava da çok güzel.
Güzel.
İsmi neydi?
Ha.
İsmi ismi?
Evet, ismini soruyoruz.
Fatma Kırgız.
Fatma Kırgız teyzemizin ismi. Yalnız mı yaşıyorsun?
Eşim var, eşim.
Eşim var. Ha, iyi, çok güzel.
Ne kadar şanslı.
Eşimin adı Yunus. O da Kırgız tabi.
Evet, Kula'nın Esenler köyünden.
Bu. Evet, Esenyazı köyünde.
Esenyazı köyünden. Evet. Köyde tarla, bağ, bahçe falan var mı?
Vallahi yavrum yok diye bizim kız, ben, biz fakiridik, fakiriz demek e, şey değil de.
Ayıp değil. Hayır canım, herkes zengin olacak diye bir kural.
<laughs> Yoktu, beş altı çocuk vardı.
Evet. E, olsun canım, olsun.
<laughs> Onları everdim ettim.
Evet.
Onları böyle çapalı, çapacılığıyla, e, bizim oralarda çapacılık olurdu Esenyazı köyünde.
Evet. Ne ekiyordunuz? Tütün mü?
E, tap, tütün dikilir, her şey olur, ellere giderdik, amale olurduk hani.
Evet. Ha. Ha.
E, yaptım ettim, iki oğlan iki kız var şimdi.
Evet.
Bu durumda ölenden kalanı.
Ha.
E, dört çocuk var, biri İzmir'de, e, biri burada oğlanın, oğlanın kızın biri Gök, Menye'de, Gökçören denir Menye'ye.
O çok. Ha.
Ondan sonra biri de Sarı Sığırlı diyorlar. Şehir, Alaşehir'in bu tarafında.
Alaşehir'in Sarı Sarıgöl mü var?
Evet. Alış. Aa, sarı sığırlı deniyor.
Sarı Sığırlı.
Evet.
Ha, oralarda herkes bir kenarda.
Oralarda
Ama ne güzel bak, el emeğiyle, gücünle, kuvvetinle dört tane çocuk büyütüp hepsini de
e, vallahi dört beş çocuk, biri öldü çocuğumun şey e, kocaman oğlanıydı.
ha,
Yavrum nişanladıydım.
ha, trafik kazası, evet.
Kazayla öldü. Evet, evet.
Ha.
Yavrum onu aa, burada Kulaca şeyinde oldu, öldü o da. Çok oldu ama yirmi sene geçti. Ee,
Ama oğlunuzu trafik kazasında kaybettiniz ama ölenle ölünmüyor.
e, evet.
Dünyanın kuralı mutlaka bütün canlılar doğuyor, yaşıyor ve ölüyor.
Ee, anneler neyle kocalır?
Evet, üzüntüyle değil mi?
Aha bu çoluk çocuk şeylerini.
Üzüntüleriyle.
Tabii üzüntüyle.
<laughs> Evet.
Babam anam da öldü de bizim kız elle illa o ciğer taresi.
Evlat başka.
Evlat daha şey oluyor.
Evet, doğru. Evet.
He.
Diyorlar ya, evlat acısı göstermesin.
Aha, o yavrum nişanladıydım. Oğlanı da oğlan. He. yirmi üç yaşında öldü. Esen yazı şeyinde, kabirinde, kabiri var. Öyle ben sen oralarda olsam da bir okudu versem. E, arkadaşları desten yazmış çocuğu.
Ha, arkadaşları.
Buranın, burada çalışıyordu.
Ha.
O demiş yirmi üç yaşıma girmemişsin. Girdim, e, ermedim murazıma diye desten yazmışlar amanın. O insan çok. O benim e, okur yazarlığım yok da cahilin.
Hmm.
Öyle biliyorsun. E, ciğerime insan çok zor oluyor.
Tüm alanlarda amatörlük ve gönüllülük bazında yapılan işler farklılığını ortaya koyar. Gönüllülük faaliyetlerine ilgi gösteren insanlar da beklentileri farklı olan mükemmellikten, bencillik ve bireysellikten uzak olan insanlardır. Ama tabii ki meraktan, etrafından duyduklarıyla bu etkinliklere katılıp değişen insanlar da var. Gönüllü yapılan işlerdeki hedef de bu insanlarda farkındalık yaratmaktır. Çekim hedeflerimizde doğa ile ilgili sınır yoktur. Her zaman en iyisini yapmak, doğaya en yatkın etkinliği yapmak, az bilinen alanlara gitmek, insanlara ormanların yeşilini, akarsuların turkuaz yeşilinin binbir tonunu, denizin destansı mavisinin renkten renge dönüşünü anlatmak ve göstermektir.
Çekim etkinliklerimiz önceden planlanır, katılımcılar ile sohbet havasında tartışılır ve karara bağlanır. Bir arkadaş toplantısı gibi bir yandan herkes sohbet havasında yapılacak geziler için hazırlıkları konuşuyor, öte yandan da önceki gezilerin ne kadar keyifli geçtiğini konuşur, varsa hatalar özgürce eleştirir ve eleştirilerden gerekli dersler çıkarılır. İnsanlar şehirlerde sıkışmış beton blokların içerisinde gittikçe doğaya yabancılaşarak yaşamaktadır. Çocuklar doğa güzelliklerini televizyonlardan izleyerek büyüyor. Gördükleri, tanıdıkları ağaçlar parklarda ya da yol kenarlarında. Şansları varsa birkaç kuş da görebilirler. Ama biz doğrudan davetle gelin, doğaya buyurun ve çekimlerimize eşlik edin, doğayı canlı yaşayın diyoruz.
Heyecan sağ iken, kahpe felek vermez vermez benim muradım. Bir an koydum o sümbüllü bağ iken, kahpe felek vermez vermez benim muradım. Bir an koydum o sümbüllü bağ iken.
Doğa amatörlüğü her şeyden önce bir heyecan işidir. İş çıkışlarında, özel hayatımızdan çaldığımız vakitlerde, bazen cebimizden, bazen gönlümüzden harcayarak yaptığımız bir iştir. Her seferinde ilk gibi heyecanlanırız. Zaten heyecan bittiğinde o iş de biter. Çünkü niye sen bunu yapmıyorsunun yaptırımı yoktur. İnsanların gönlü varsa üretilecek işler de vardır. Gönülden yapılan işler başka hiçbir şeye benzemez.
Bizler isteriz ki doğaya bir şekilde ilgisi işi olan herkes bazı kaygıları biraz öteleyip sevgiyle, heyecanla, aşkla yapsınlar bu işi. Doğa canlı bir öğedir. O da hırpalanır, o da ezilir, o da yıpranır. Kendimizi, işimizi düşündüğümüz kadar doğayı düşünürsek, yaptığımızdan keyif alırsak yaşadığımız dünyada bir başka güzel olacak.